Sayın Bağlı'ya çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başbakanımız, değerli konuklar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Esenler Şehir Düşünce Merkezi Bilim Kurulu Başkanı Sayın Profesör Doktor Ümit Meriç'i kürsüye davet ediyorum.
Efendim, tekrar besmele ile sözlerime başlıyorum. Benim konuşmam aslında Şehir Düşünce Merkezi ile ilgili değil, Sayın Başbakanımızla ilgili olacak. Ee, evveliyetle e, sevgili Başbakanımızı Türkiye adına en kalbi sevgilerim ve saygılarımla selamlıyorum. Sonra bugün burada bizleri bir araya getiren Esenler Belediye Başkanı, e, Genar'dan kendisiyle tanıştığımız, birçok sosyal araştırmada beraber olduğumuz Tevfik Göksu'ya da hem bana hem hepimize burada Başbakanımızla bir araya gelme fırsatını verdiği için teşekkür ediyorum. Efendim, büyük devletlerin büyük planları olur. Küçük devletlerin küçük planları olur. Roma İmparatorluğu'nun topraklarına varis olan Osmanlı Devleti, Devleti Aliye tebasını Roma gibi köle görmedi. İnananları bu Ortodoks bir rahip, bu Katolik bir Ermeni ya da bu bir Süryani olabilirdi. Arslanlara atmadı Devleti Aliye. Kendisi La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi ama demeyenlere üvey evlat muamelesi yapmadı. Cumhuriyetimiz altı yüz yıllık imparatorluktan Avrupa'nın daveti ile ulus devlete geçti ve bir saraydan bir apartman dairesine sığabilme telaşını yaşadı. Beden küçüldü ama ruh küçülmedi. Son on yıllık AK Parti dönemi Türkiye'nin iyi manada Alaaddin'in lambasına sığmayan mümin ruhunun şişeden çıkma dönemidir. Sessiz duran yanardağın indifa etmeye başladığı dönemdir. Potansiyel enerjisinin kinetik enerjiye dönmeye başladığı dönemdir. Putlarının kırıldığı dönemdir.
Sadece dünle bugün değil, bugünle yarın arasında köprü kuran bir dönemdir. Bu toplumun geçmiş acısını haykıran, geleceğini altın harflerle yazmak isteyen, mutsuz olduğu kadar mutlu bir dönemdir de. Bir çağın sonunu yaşıyoruz. Ve inşallah yeni bir çağın eşiğindeyiz. Vel asır. Asır doluyor. Yeni bir asır başlıyor. Türkiye topraklarında doğan ve buradan inşallah bütün dünyayı aydınlatacak olan bir asır. Ben AK Parti hükümetini sadece çok istifade ettiğim Marmaray'ı yaptığı için, sadece duble yollar, barajlar, hava alanları inşa ettiği için değil, yeni bir asrın şafağını da müjdelediği için tebşir ve tebrik ediyorum. Başbakanlık konutunda gece sabaha kadar çalıştığı için Irak'tan ya da İspanya'dan gelen ekibi gündüz on dakika ayakkabılarıyla uzandığı koltuğundan acele kalkıp karşıladığı için Başbakanımı seviyorum. Boş gezenin baş kalfası olduğum halde vakit namazlarını kaçırırken o kaçırmadığı için seviyorum. Hüsran içindeki beşeriyetin inanan ve sabredenlerinden olduğu için seviyorum. Ben uyurken o ya bir heyetle Çin'e gidiyor ya Obama ile telefon görüşmesi yapıyor diye seviyorum. Otobanlarımı Eflatun beyaz melek şelaleni neşelendirdiği için seviyorum. Düşmanlarımla ittifak kuran eski dostlarıma karşı siz içeriden, onlar dışarıdan uğraşsalar da bizi yıkamazlar diyen Keçecizade Fuat Paşa'nın esprisiyle cevap verdiği için seviyorum. Türkiye'nin ve dünyanın meselesinin sadece bir madde değil, bir mana krizi olduğunu bildiği için seviyorum. Velhasıl Tayyip Erdoğan'ı beni, değerlerimi, ülkemi ve beşeriyeti sevdiği ve onlar için benden, bizden, hepimizden çok sevdiği ve saydığı için seviyorum ve sayıyorum. Rabbim onu korusun ve gücüne güç katsın.
Sayın Ümit Meriç'e çok teşekkür ediyoruz.